Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bakın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ne buyuruyor? Kıyamete yakın en çok korktuğum şey sizin kulaklarınıza hakim olacak güzel sözler konuşabilen münafıklardır buyuruyor. Alimul lisan, senin dinini senden iyi biliyor. Biz münafık deyince cahil, zemberek gibi adam zannediyoruz. Halbuki münafık namaz kılar. Tipine baktığın zaman tipi dikkatini çeker. Şıktır, naziktir. Ve in yekulu tesma' li kavlihim. Konuştuğu zaman susup dinlemen gerekecek kadar güzel konuşur diyor Allah. Onun için o konuştuğumu susmak zorunda kalırsın. Hep ayet konuşur, hep hadis konuşur o. Alimul lisan. Ağzı güçlü adamın. Münafığı dilinden tanıyamazsın. O alimden daha alim konuşur. Ama münafığı namazdan yakalarsın. Namaza kalkarken ameliyata giden hasta gibidir onlar. O namaza kalkıyor, ölüme gidiyor zannedersin. Bir namaz kılmak dert onun için. Sonra kılar hep. Hep son vaktine yetiştirir namazı. Münafık karakteri. Münafığı infak ederken göremezsin. O Allah için infak edemez. Onun cebinden para çıkmaz. Başkalarından aldığını sağa sola dağıtabilir. Kendi cebinden para çıkarmaz o. Kardeşler, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizim gözümüzün açılmış olmasına yetecek kadar bilgi donanımı bırakarak gitmiştir bize. Velhamdülillahi Rabbil alemin.